Merhabalar. Bu haftaki video konumuz verimli ders çalışma yolları önündeki engeller ve verimli ders çalışmak için neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle verimli ders çalışmanın önündeki en büyük engel çalışma isteğinin gelmesini beklemektir. Çalışma isteğinin gelmesini beklersek çok zaman kaybedebiliriz. Unutmayın ki istek bekleyerek değil, dikkatinizi çalışmaya ve çalışmanın dinamiğine verdiğiniz zaman gerçekleşir. İkinci engellerden biri ise çalışmaya başlayamamaktır. Çalışmaya başlayamamanın nedeni çalışılacak olan konunun anlaşılmamasından kaynaklanır. İnsan anlamadığı ve başaramadığı durumdan sürekli kendisini uzaklaştırır. Eğer mevcut olan kitaplardan çalışmak istediğiniz konuyu anlamakta zorluk çekiyor iseniz yeni kaynak kitaplardan faydalanabilirsiniz. Başka neler yapabiliriz? Anlamadığımız konuyla ilgili öğretmenlerimizden, arkadaşımızdan, anne ve babamızdan yardım alabiliriz. Yani çalışmaya başlamak için tüm yolları denemeliyiz. Unutmayın ki azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Evet, diğer konuya bahsedecek olursak, başka şeyleri yapmak istediğinizden dolayı çalışmaya başlayamadığınızı söyleyebilirsiniz. Hayatınızla ilgili sorumluluğu dış dünya ve dış olaylara bırakırsanız çalışmanızı ve başarınızı her zaman engelleyecek birçok sebebiniz olacaktır. Verimli ders çalışmanın en önemli unsurlarından biri tekrardır. Peki, çok çalışıyorum ama olmuyor. Çalışırken iyiyim ama sınavlarda sürekli unutuyorum. Sınavlarda çok heyecanlanıyorum. Eminim bu cümleler size yabancı gelmemiştir. Ya sizin başınıza gelmiştir ya da arkadaşlarınızdan bu cümleleri sık sık duymuşsunuzdur. Bu şikayetlere ilaç olarak gelecek tek bir yöntem varsa bu da tekrardır. Peki, öğrendiklerinizi düzenli olarak tekrar yapmıyor iseniz, öğrenmek için harcadığınız zaman ne kadar uzun olursa olsun gerekli verimi alamadığınızı göreceksiniz. Bu yüzden öğrendiklerinizi mutlaka tekrar etmeniz gerekmektedir. Peki biz tekrarlarımızı nasıl yapacağız?
Tekrar vakit buldukça yapılan bir eylem değil, program çerçevesinde belli periyotlarla yapılacak bir yöntemdir. En önemli tekrar vakitleri ne zaman olmalıdır diye sorarsanız, uyumadan az önceki vaktiniz ve uyandıktan hemen sonraki vaktinizdir. Tekrar farklı araçlar kullanarak öğrendiklerinizi özümsemek anlamına gelir. Tekrar etmek için neler yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Anlatmak bir tekrar yöntemidir. Karşınızda bir arkadaşınız, bir öğretmeniniz varmış gibi derste ders anlatıyormuşçasına anlatarak tekrar edebilirsiniz. Yazarak tekrar etmeyi deneyebilirsiniz. Üzerinden düşünerek, ilişkiler kurarak tekrar edebilirsiniz. Test çözerek tekrar yönteminizi gerçekleştirebilirsiniz. Okurken altını çizerek de tekrar yapabilirsiniz. Bu bahsettiklerim tekrar etme yöntemlerinden biridir. Tekrarlarınızı günlük, haftalık ve aylık tekrarlar olarak gruplayabilirsiniz. Peki nedir bunlar? Günlük tekrarlar o gün içinde derslerde işlenilen konuların ve tutulan notların kısa bir tekrarının yapılmasıdır. Haftalık tekrarlar o hafta içerisinde derslerde işlenilen konuların ve tutulan notların öncelik sırasına göre gözden geçirilmesidir. Aylık tekrarlar ise o ay içerisinde işlenen konuların ve tutulan notların baştan itibaren gözden geçirilmesi demektir. Yukarıda anlattıklarımızdan çıkarabileceğimiz en önemli sonuç değiştirebileceğimiz etken olan çabadır. Çabayı gerçekleştirmek de sizin elinizdedir, unutmayın. Çabanın değiştiremeyeceği hiçbir şey yoktur. Şimdilik bu kadar. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.